Günaydın değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım Günlük Bülteni ile PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Bugün 18 Ekim Cuma günü. Güne 8948 seviyesinden başlayan BIST 100 endeksi gün içinde en düşük 8927, en yüksek 9060 seviyesinde işlem görürken günü 46.31 puan yükselişle 9002 seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi 8933 seviyesinden geçmekte olup son kapanış bu seviyenin %0.77 üzerinden gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla 9066, 9130 ve 9199 seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin %0.71 altına gerçekleşmiştir. 5 günlük hareketli ortalama 8941, 14 günlük hareketli ortalama 9090, 50 günlük hareketli ortalama ise 9624 seviyelerinden geçmektedir. 5 günlük hareketli ortalama üzerinde 14 ve 50 günlük hareketli ortalama altına hareket edildiği gözlenmektedir. Son kapanış 5 günlük hareketli ortalama seviyesinin %0.68 üzerinde gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem hacmine göre %12.18 yükselişle 8.7 milyar TL artarak 80 milyar TL düzeyinde gerçekleşmiştir. Son 5 işlem gününde ortalama işlem hacmi 75.30 milyar TL olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre %6 artışı dikkat çekmektedir. BIST 100 endeksi içerisinde 74 hissenin fiyatı artarken 25 hissenin fiyatı düşmüştür. Bir hissenin fiyatı ise önceki güne göre değişmemiştir. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar dilerim.